Yüzme bilmeyen ama suya dalan ey Adem. Elin ayağın var ama hiç muktedir değilsin. Deniz uçsuz bucaksız, sen denize yetmezsin. İlmin ayağa takılır, düşsen urgan bir bağdır. Bir iki kulaç derken suda çırpınır kalırsın. Aklın almaz bir halde ilimsiz çalım atmaktasın. Bir balon nasıl söner, iğne deliği yeter ya. Sense kibirle karışık ömrünü kısaltmaktasın. Aldım sıyırdım kendimi bir sen gibi zalimden. Atlas'tan bir kürk giysem, bin makama erişsem, tutunamaz düşerdim tepe taklak yerimden. Mensubiyet kalmaz idi ne ruhumdan bedenimden. Ay doğdu kaderime, kurtuldum sen kısmetimden. Makam arıyorum şimdi. Belki sağlam iki ayak. Koşmak için henüz eminim çoktur erken. Hem emeklemek isterim, hem yürümek ince ipten. Vakti gelip belki geçten ama niyetim cennetten. Hem dursun cennet hele kesileyim yemek içmekten. Al bu aşktan usangaç kulun, gerçek aşka açsın yelken. Geç kalmasın sana ermeye, nefsin hırsı yüzünden.